İyi günler dostlar. Bildiğiniz gibi yeni bir seviye başladık. Seviyemizin adı Ayda on bin kazanmak. Bugün için ilk günümüzü e, gayet güzel tamamladık. İkinci günümüz için arkadaşlar kasamızın yine dört, e, üçte birini payla- oynuyoruz. Yani şu şekilde arkadaşlar, bu yattığı zaman böyle bir sistem hani çökmüyor. Sadece bir gün geri gidiyorsunuz. Ondan sonra tekrar oynuyoruz. Yükseltiyoruz. Buradaki amaç arkadaşlar e, biz aralıksız on gün kazandığımız zaman on bine ulaşabiliyoruz. Mesela bu yattığı, diyelim ki bizim kaç yatma hakkımız var? Ee, sanırsam yedi sekiz kupon yattığımız zaman bile bu sisteme ulaşabiliyoruz. Ee, şöyle bir şey, ben oran yükselsin diye mesela bu şekilde oynuyorum ama mesela ben kendi oynadığım sitede arkadaşlar bu kadar riskli bir kupon yapmıyorum. Çünkü ben e, mesela şu üçüne de birer buçuk üst aldığım zaman aynı orana tekabül ediyor. Ki ben sadece bundan oynamıyorum. Bu üç maça da teker teker oynuyorum. Oran yakaladıkça. Yani mesela ben on maç, şu on maçı bir günde de tamamlayabiliyorum. Yani bunu zaten e, özel gruplardaki arkadaşlarımız biliyor, görüyor. Ne kadar bu işte başarılı olduğumuzu. Bize güvenmeyen insanlar devam eder aynı şekilde. Sorun yok. Bizim için sorun yok zaten. Bizim amacımız kazanmak, kazandırmak. Başka bir kötü bir niyetimiz yoktur dostlar. Bana destek olmak için, videoların devamının gelmesi için arkadaşlar videoyu beğenin, kanala abone olun ki benim de hevesim olsun video atmak için. Yoksa eski sistem gibi olur. Yani ben hani hevesim olmazsa bu işte ben niye uğraşayım ki zaten kazandığım için e, şuradan gelecek. En, en saçma şeylerden bir tanesi şu arkadaşlar. Ya ben hani yüz liranın peşinde koştuğumu düşünen insanlar var. İşte diyor sen kazanıyorsan niye grup ücretli? Ben grup ücretsiz yaptığım zaman gruba bin kişi de geliyor. Bunu daha önceden de bilen kişiler bilir. Daha önceden ben kaç kere grup kurdum. WhatsApp grubu kurdum. üç grupta doldu. Hani iki yüz elli kişi şey olması lazım ya. Dolması lazım bir grupta. İkinci grup açıyorum o da doluyor. Üçüncü grup açıyorum o da doluyor. Beleş olduğu için adam oynamıyor. Mesela parası yok. Sadece kalabalık olsun diye geliyor.
Bunlardan kurtulmak için arkadaşlar, hani kazanmak isteyen kişiler yüz kişi de olsa gelsin, kazanalım. Yoksa kuru kalabalık hiçbir zaman gerek yoktur. Ki mesela bazıları var arkadaşlar. Niye geliyor? Adam abone çalmak için geliyor. Bazıları kendi reklamını yapmak için geliyor. Hani kalabalık, hani nerede çokluk orada bokluk diyorlar ya. Tam o tarzda. Bana sadece kazanmak isteyen kişiler gelsin yeter. Benim amacım da bu zaten. Kendinize iyi bakın dostlar. Herkese bol kazançlı günler diliyorum.